Burası Galia Türkiye. Galia Paslanmaz Çeki Demirleri montaj merkezimiz arkadaşlar. Galia Paslanmaz Çeki Demiri montajlarımız hız kesmeden devam ediyor. Montaj bandındaki aracımız 2017 model Skoda Octavia. Bu aracımızda arkadaşlar müşterimizin beyanı doğrultusunda müşterimiz bize ithal karavan çekeceğini beyan etti. İthal karavan çekecekse aracın çeki demiri elektrik tesisatının 13 pinli olması gerekiyor. Biz de bu aracımızda çeki demirimizi 13 pin elektrik tesisatı ve CAN bus modül uygulamasıyla birlikte montajımızı tamamladık arkadaşlar. Octavia ile ilgili küçük bir detay belirteceğim arkadaşlar. Tamponun alt kısmında bir bölümü kesmek durumundayız. Müşterilerimiz genelde merak ediyor. Tamponum kesiliyor mu? Neresi kesiliyor gibi. Burada gördüğünüz üzere arkadaşlar küçük bir bölüm kesiyoruz. Araç yerdeyken dışarıdan bakıldığında hiçbir şekilde kesik zaten belli olmuyor. Zaten burada bizim ustaların profesyonel işçilikleri sayesinde de bakın gayet sanki arabanın orada bir açıklık varmış gibi, çeki demiri için hazırlanmış bir açıklık varmış gibi çok böyle nizami, tertemiz bir kesik yapmış arkadaşlarımız. Çeki demirimiz müşterimize hayırlı olsun, sağlıklı günlerde kullansın diyorum.